Değerli izleyiciler, aslında röportaj serimiz aynı şekilde devam edecek ve bu videoyu aslında canlı sohbet veya soru cevap, göndermiş olduğunuz mesajlar, videolardaki yorumlar şeklinde yapmayı düşünüyorduk ama son bir haftadır ve son birkaç gündür gelişen olaylar üzerine bu videoyu yayınlama kararı aldık. Bu son bir hafta 10 gündür veya ne kadar süredir başladı bilmiyorum ama yeni haberimiz oldu. Bir karı koca, medyum, kendini medyum olarak tanıtan bir şahıs ve yanında bir kadın karısı olarak tanıttı. Yani çok basit bir kurguyla olaylar, yerler ve kişilerin tespit edilebileceği, zamanların, söyledikleri tarihlerin tespit edilebileceği çok ucuz bir kurguyla Sedat Peker'in bazı olaylar yaptığını, Antalya'da bir evde yaşadığını, yanında kimsenin olmadığını, ne bileyim böyle çok basit şeylerle polis öldürüldüğünü, kadına tecavüz edildiğini, uyuşturucu satışı yapıldığını, yok işte kendisine klipler yoluyla mesajlar gönderildiğini, ana haber bültenlerinde kendilerine mesajlar gönderildiğini, yani sanki uzaylılar dünyayı istila ediyor gibi bir acayip kurguyla bir takım videolar yapmışlar, yayınlıyorlar. Ve sonra bunun kamera arkası görüntülerinde ilk olarak Sedat Peker'e yakın sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Sedat Peker'in kendisinin sürekli videolarının yayınlandığı, mesajlarının yayınlandığı, YouTube hesabından yayınlandığı, ardından da Twitter'da bütün Sedat Peker'e yakın hesaplar bu kamera arkası görüntülerini yayınlamaya başladılar. Yani ucuz bir kurgu, ardından da bu kurgunun kendilerine komplo olarak yapıldığını açıklamak, izah etmek gibi bir çabaya düştüler. Ve bunun kamera arkası görüntüleri kendileri nasıl geçtiyse ilk de kendileri kendi kanallarında yayınladılar. Yani iş ellerinde patladı. Burada yaptıkları tabii işte polis öldürüldü, uyuşturucu satışı yapıldı gibi konular neyse ama İslam'la dalga geçmeleri, Cumhurbaşkanımıza, MİT Müsteşarına, Cumhurbaşkanının kızına küfürler, hakaretler edilmesi, buna benzer çok ağır ithamlarla bu yayınlarını süslediler. Ve bu da çok çabuk bir şekilde deşifre oldu. Çok ucuz bir kurguyla bir oyun yaptılar ama olmadı, tutmadı, ellerinde patladı. Bu geçmişte de aynı FETÖ'nün yaptığı kaset kurgu oyunlarına benzer bir oyundu. Bunun kimin yaptığını, kimlerin bunu kurguladığını görmek, anlamak çok zor değildir. Umarım halkımız izlediği zaman zaten bunların notunu da vermiştir.
Hele devlet görevlileri zaten bunun yani hiçbir tutarlı tarafı olmadığını anlayabilecek kabiliyetli insanlardır. Koskoca devlet yöneten insanlar bir videodaki yapılan sahtekarlığı, bu işleri kimin kurguladığını anlayabilecek kabiliyetli insanlardır. Ve bunların sorumlularına da illaki hesabını soracaklardır. Ve bunların yapılmasındaki en büyük sebeplerden birisi de benim yapmış olduğum yayınlar. Bu yayınları sulandırmak, sanki benim de aynı şekilde akli melekelerimin yerinde olmadığı gibi bir kurguya belki dayandıracaklardı veya ne bileyim buna benzer bir hareket tarzı geliştireceklerdi ama olmadı. Çok kısa sürede ellerinde patladı ve deşifre oldular. Ayrıca daha önce de belirttiğim gibi Sedat Peker ve çevresindekilerin inanın buna seveninden çok sevmeyeni var. Ben de birçok insanla görüşüyorum. Ama bunların içinden birkaç tane çürük elma var. Onları da biliyorum kim olduklarını. Hem benimle görüşüyorlar hem Sedat'la görüşüyorlar. Arada işte benden ne duyarlarsa oraya götürerek Sedat'ın gözüne gireceğini düşünüyorlar. Ama birkaç tanesi de var ki Sedat'tan ümidini kestiği için bana da oradan öğrendiklerini, bildiklerini aktarıyorlar. Ben de bunların gerçekten ajan olup olmadığını denemek için bazı videolar yayınlanmadan önce bunlara WhatsApp'tan gönderdim. Mesaj da yerine ulaşmış. Sedat Peker'e yakın hesaplar Twitter'da paylaştılar. Gördüm o paylaşımı da. Kendi dostlarının niye böyle bir şey yaptığını, niye benimle görüştüğünü, WhatsApp numaralarını niye engellemediğini sorgulayan bir tweet paylaşmışlar. Demek ki ümidini kesmiş bu insanlar sizden. Ümidini kesmişler ama hala da belki sizden bir ümitleri var veya benden bir ümitleri var. Bu tip insanları da biliyoruz hepimiz. Sedat Peker sen de biliyorsun, ben de biliyorum. İşte Atilla Yıldırım gibi insanlar. Gideyim millet birbirine düşsün, ben aradan hani yolumu bulurum veya işte birinin gözüne girerim, bir iş adamıyla tanışırım, bir iş bitiririm, yolumu bulurum. Bunların tek gayesi, amacı bu. Veya Sedat Peker bana işte biraz para verir, aferin der, sırtımı sıvazlar, bir tesbih verir. O tip insanlar ucuz insanlar olduğu için beklentileri de çok fazla yüksek şeyler değil, ucuz şeyler. Onun için o tip insanlara dikkat edin. Özellikle Sedat Peker, sen dikkat et. Çünkü bak ülkeyi terk ettin, gittin. Sürekli ağzınızdaydı. FETÖ'cülerin yurt dışına kaçtığı, Türkiye'den kaçtıkları, niye gittikleri, Türkiye'ye gelmeleri gerektiği konusunda sürekli çağrıda bulunuyordun Sedat Peker sen. Ki sen Türklüğün Hakan'ı almış, Türklüğün Hakan'ı unvanını almış birisin Sedat Peker. Bunun için sana kaftan giydirdiler. Sürekli olarak senin çevrendeki gençler Hakan'ım Hakan'ım diyorlar. Twitter'da, Facebook'ta paylaşıyorlar. Seninle ilgili övgüler, Türklüğün Hakan'ı diye övgüler yağdırıyorlar. Bence Türklüğün Hakan'ı Ünvanına sahip birisinin ülkesinde olması lazım. Yaban ellerden artık ülkene dön. En azından Türklüğün Hakanlığı nasıl olur? Bunu Türk halkına, en azından kendini seven çevrendeki insanlara göster. Bir ikincisi, Türklüğün Hakan'ı almak öyle çok da zor değil. Bu tip derneklere birçok işte ödül almak, en iyi iş adamı, en hayırsever iş adamı veya en baba adam, aklınıza ne geliyorsa. Her ödülü almanın bir yolu vardır. Bunu yapan dernekler vardır. Şirketler vardır. Buralara belli bir para verirsiniz. Onlar da sizi çıkartırlar. Orada size bir tane plaket verirler. Siz de o ünvanla yaşarsınız. Onu da götürüp evinizin en güzel köşesine koyarsınız. Artık hangi ünvanı aldıysanız onunla yaşarsınız. Yani çok Türklüğün Hakan'la yakışır bir kaftan vermişler. Kapalı çarşıda satıyorlar. İstiyorsanız gidin oradan alın bir tane kendinize. Buna çok meraklı olan gençler. Veya alacak durumunuz yoksa Şişli'de, Mecidiyeköy'de kiralık elbise verenler var. Gidin oradan bir tane alın kendinize. En azından fotoğraf çektirin. Siz de Türklüğün Hakan'ı olabilirsiniz o tarzda. Ama gerçek manada o ünvanları taşımak, onların gerekliliğini yerine getirmek çok zordur. Twitter'da ayrıca benim bir Twitter adresim yok. Yakınlarım gönderiyorlar. Ve yanımdaki arkadaşlardan bakıyorum. Sedat Peker, senin de mesajları direkt kendin okuduğunu biliyorum. Ve yine dediğim gibi senden izinsiz, senden habersiz asla paylaşım yapamayacak kişiler. Ve seninle ilgili de yani milyonlarca sevenin olduğunu söylüyor hesaplar. Yazıyorlar, çiziyorlar ama Twitter'da Sedat Peker etiketiyle paylaşım yapan son birkaç gündür arttı. Bu da bu işte tartışmalardan dolayı. Yoksa normal günlerde girip baktığınız zaman 10 kişidir. 11 kişi yoktur yani Sedat Peker etiketiyle, Sedat Peker'i etiketleyerek veya onunla ilgili tag açarak paylaşım yapan kişi 10 kişidir. 11 kişi bulamazsınız. Hep aynı kişilerdir. İsim isim. Ben bile ezberledim isimlerini yani. Ve bu şahısların en büyük özelliği nedir? Niye ezberledim isimlerini? Hepsi büyük harfle yazıyorlar. Birincisi oradan dikkat çekiyor. İkincisi genellikle herkesin annesine küfrediyorlar. Sıkıştıkları yerde erkeklere cinsel yönden, kadınlara cinsel yönden ağır hakaretler için tweetler atıyorlar.
Ve bunlar Sedat Peker'den izinsiz tweet atmayan insanlar. Ve son günlerde abuk subuk resimlere işte benim yüzümü koyarak buna benzer çok çocukların dahi yapmayacağı yani ucuzluklar yapıyorlar ve bunu da iyi yapsalar gene iyi. Photoshop da bilmiyorlar. Paint'te yapıyorlar gördüğüm kadarıyla. Program kullanmayı bilmiyorsanız gidin bir dersini alın. Kendinizi geliştirin. İnsanlara küfürden başka cevap vermeyi bilmiyorsanız biraz kelime haznenizi geliştirin. Sedat Peker'in yanındakilere söylüyorum. Küfürden başka bir şey bilmiyorsanız yani kelime haznenizi geliştirmek için kitap okuyun. Ben size bir kitap önerisi de bulunayım. Anladığım kadarıyla siz ilkokuldan sonra yani ilkokulda bir tek Cinali kitabını okumuşsunuz. Ondan sonra da herhangi bir kitap okumamışsınız. Benden size mesela ilk kitap önerimi, bundan sonra her bölümde de vereyim. İlk kitap önerim Don Quixote. Don Quixote'u okuyun mesela. Hem size çok değer katacaktır. Kelime hazneniz de gelişecektir. Belki günün sonunda siz de bir kahraman olabilirsiniz Don Quixote gibi. Kitap okuyun, kendinizi geliştirin. Bunları yapmaya devam ederseniz inanın buna, bu tarz resimleri. Ben bunu tasvip etmiyorum ama benim yakınlarımda sizlerle ilgili öyle resimler yapar ki inanın resmi gördüğünüz zaman farklı bir bedende olmasına rağmen o suratınızda dersiniz ki ben bu resmi ne zaman nerede çektirdim dersiniz. O kadar güzel Photoshop'ta çalışmalar yaptırırım. Ben yaptırmam. Ama onlar yapma niyetindeler, ben önlerini kesiyorum. Lütfen böyle şeylere dikkat edelim. Kimsenin onurunu, kurunu rencide edecek şeyler yapmayalım. Sadece bana değil, başkalarıyla alakalı da yapıyorsunuz. Bunları yapmayalım. Hep diyorsunuz ya düşmanlıklar mertçe olmalı, onurluca olmalı. İnsanların çıkıp yapacağı bir şey varsa gider yapar veya söyleyeceği bir şey varsa mecra burada. İsteyen çıkar söyler. İsteyen benim röportajlarımın yayınlandığı kanaldan da röportaj verebilir. Kanal iletişim adresleri var. Yani adil bir platformda ister sosyal medyada ister normal gerçek hayatta kozlarımızı paylaşırız. Gücümüzün, aklımızın, beynimizin yettiği yere kadar. Ve Atilla Yıldırım, sana yine bir çağrıda bulunayım. Bana WhatsApp'tan ölmüş anneme küfür ettin. Bunun hakkını hesabını ben sormasam da Allah sorar. Bunu unutma. İnan buna. Hala kılığına, kıyafetine, şekline bakmıyorsun. Instagram'dan seni kandırmak için kızlar sana yazı yazıyorlar, arkadaşlık gönderiyorlar. Hala onlara diyorsun ki buluşalım, beni ara. Seni de Tonga'ya düşürüyorlar.
Önce bir aynaya bak. Ben kimim, neyim? Bu kızlar bana niye baksın? İlk önce bir ona bak. Sen kendin de biliyorsun ne olduğunu. Bak, karantina başladığı zaman belki başıma iş gelir, cezaevine girerim, kıyafet bulamam diye gitmişsin kendine 5 tane pijama diktirmişsin. Yani biraz da yani her şeyini hazırlıyorsun, aklını hazırla. Kaç yaşına gelmişsin? Bunları düşün. Rezil oldun, daha fazla rezil olma. İnan buna, seveninden çok sevmeyenim var. Bana öyle resimler gönderdiler ki bana yakışmaz diye ben bunları yayınlatmıyorum. Başkalarının yayınlanmasına da engel oluyorum. Buna da adın gibi inan. Bir de son yayınladığım videomda Sedat Peker diyorsun ki ben 1,5 saat uzaklıktayım. İsteyene izin çıkartırım. Gelin görüşelim. Şimdi bizim görüşeceğimiz yer, ben sana çok uzak değilim, yakınım. Bunu da bil. Ama niye orada görüşelim? Bizim kendi ülkemiz var. Ülkemizde oturalım, buluşalım. İster bir restoranda veya bir otelde veya nerede isterseniz. Ben herkesle her yerde görüşmeye hazırım. Ha yok işte git bunları savcılığa anlat. Neden savcılığa anlatmıyorsun? Mahkemelere çıkıp anlatmıyorsun. Yeri geldiğinde bunların hepsini de yapacağım. Yani kimsenin endişesi olmasın ama tekrar söylüyorum. Önceki videolarda da söyledim. Bunu yaptığım zaman konunun muhatapları da orada olursa yapacağım. Yoksa ben çıkıp tek başıma mahkemede ne anlatayım? Veya gidip geçmişte olduğu gibi, hani vardı ya sizin bir tane Mahir amcanız, Kadıköy savcısı, birçok dosyayı onun eliyle kapattığınız, bu bahsettiğim Cihat Suay'ın olayındaki ölen çocuk Ayhan Yavuz dosyasını kapattığınız, buna benzer yüzlerce, binlerce dosya var kapattırdığınız. Yani benim gidip bunu bir herhangi savcıya, polise anlatmam çok bir şeyi değiştirmeyecek. Ancak hep bir arada olursak, hep beraber aynı mahkemeye, aynı savcının karşısına çıkarsak o zaman bir anlam bulur. O zaman bir değer bulur. O zaman da her şey aydınlığa kavuşur. Türkiye'de ve yurt dışında hangi gruplarla ilişkin var? Benim peşime kimi taktın? Kimlere söyledin? Türk olmayan gruplara. Ondan da haberim var. O grupların başındaki, en baştaki adamla ben senden önce tanışıyorum. Onu da bil. Benim senden önce dostluğum var o insanlarla. Ondan da haberin olsun. Benim seninle bir sorunum yok.
Benim sorunumu biliyorsun. Ben gerçeklerin açığa çıkması için uğraş veriyorum, mücadele veriyorum. Sen de Türkiye'deki mahkemelerde yargılanırsın, gelirsin. Eğer ki herhangi bir suçun yoksa zaten aklanırsın. Normal eski hayatına devam edersin. Devletin verdiği çakarlı arabalarla, devletin verdiği koruma polisiyle eski hayatına devam edersin. Yani benim seninle bir sorunum yok Sedat Peker.